on yedi yıl evli kalan ve kocasını trafik kazasında kaybeden bir kadın şöyle diyor: Erkek Allah'ın yarattığı en güzel canlıdır. Eşine, kızına, kız kardeşine, annesine, babasına, torununa sahip olduğu her şeyini feda eder. Gençliğini ve sağlığını eşi ve çocukları için feda eder çünkü sürekli çalışır. Biraz gezmeye çıksa sorumsuz, evde kalsa tembel olur. Hata eden çocuğuna kızsa vahşi baba, kızmasa boş verici baba olur. Karısının çalışmasına izin vermezse geri kafalı, izin verirse karı parası yiyen asalak olur. Annesinin sözünü dinlerse ana kuzusu, karısının sözünü dinlerse kılıbık olur. Tüm bunlara rağmen baba şunları yapar. Çocuklarının her konuda kendisinden daha iyi olmasını ister. Çocukları küçükken ayağını, büyüyünce yüreğini çiğnediklerinde bile tahammül eder. Sahip olduğunun en iyisini, hatta belki hepsini verir. Çocukları gökteki yıldızı istese, gücü yetse güneşi getirmeye çalışır.